Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar şöyle bir mangal yakalım dedim. Bazen bir yakmak lazım. Bir haftayı geçti herhalde. Yaktırdık Leyla'nın. O zaman kim vardı bilmiyorum. İkimiz miydik? Fener burada. Rahmet burada. Hasan Gil var. Ondan sonra bir yavrular yok. Dermangil'in misafiri var. İşi çok. O yerden anlayamıyor. Ömer var. Ömer gelmiş bana, bana dondurma Yüksel baba diyor. Ben de diyorum soğuk diyorum. Soğuk değil diyor. Annem dedi diyor. Annesi de ben demedim diyor. Yani dondurma istemiş.
Sana gidiyor işte baba. Bir kere.
Ateşimiz yansın bakalım bari. Tavuklarımız tek tek gidiyor bari. Yok, kıran artıları bir şey olmuyor kıran artılarına. Önceden kalanlara he. Sonraki aldıklarımız hep öldü. Bunlar ilaçlı diye aldık. O kırmızılar hep öldü. Kaç iki kalmış herhalde. Senin dediği sevdiğin kalmış tam iyi kırmızı, bir de öteki. Bit,
Ama onun bir
bitti yok diyor arkadaşlar. Bakıyor. Bitti korkmuyor diyor. Kul getirdim. Kul dökmüş demişler. Seyircimizden biri o fırın kulundan getir dökmüşmüş. Getirdim döktüm. Hiç fayda etmedi. Evet arkadaşlar. Ben Yüksel'i okuldan aldım geldim. Leyla da kömür dökmüş. Bir tane döktü. Bir taneden pişmez herhalde dedim. Üstüne bir de dedim şey çayı koyalım. Köz çayı. Bunun üstüne aslında patates de pişer biliyor musun?
Koyalım da biz.
Ama çevireceksin şöyle patatesi. Ne?
Çok iyi.
He. Şöyle hazırlamış rahmete.
Sütümüzü bitirdik paketi.
Neyi bitirelim?
Sütümüzü.
He. Leyla'nın derdi şöyle patates de kaldı arkadaşlar.
Ee, kış geliyor.
Patatese gidelim diyor.
Avratlar hep patates düşünüyor ama
Evet arkadaşlar şöyle düzdük tavukları. Hasan geldi. Cansu da geldi. Onlar da bir yanda
Sevgim
yo fasulye ait diyorlar.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Dübel atıyor ama dübel tavan işinin her işi iyi değilmiş ya. Hiç sevmedim.
İyi değil tabi. Tavan işi zor olur.
Tavan işi arkadaşlar boya da yapsan iyi olmuyor.
Tamam.
Dübel de atsan olmuyor. Köpük de yapıştırsan zor yani.
Hasan yana, yandı mı ki? Yanar mı ki? Çevirsen.
Hiç sevmedim vallahi. Olan toz gözüme geliyor.
Hasan. Şunu çevir bana.
Nasıl var mı?
Hadi akıllı oğlum.
Geldi.
O ipraklar yapanlar nasıl onları işte alıştı.
Ya ustalığından değil.
İkisini, ikisini bir çevir. İkisini bir çevir onu. Ha.
Şey olmuş olsa tavan tavan zor oluyor şeyden.
Ha. Az daha pişsin olmasa. Tam pişmemiş Allah.
Onu böyle olmaz.
Pişmiş mi?
Böyle çevire çevire pişince iyi bir şey olur. Onun ustası değil.
İki, ikişer ikişer tutsana ya. Tek tek yaptın döner o. Hiç pişmeyecek. Ha.
Hep yapışıyor. Niye öyle oluyor?
İki tane kömür döktüm ya.
Kömür iyi olmuş da.
Kedilere bakın da yiyip ekmesin.
Yapmaz, bir şey olmaz.
Peki ben niye söylemiyorsunuz?
Bismillah şikayet ederiz.
Evet arkadaşlar şöyle Hasan'a devrettim.
<coughs> Ustayla enişte işine karışılmaz diyorum arkadaşlar. Çok karışıyor.
Ben de diyorum şu çiğlerini çevirdiğim arkadaşlar daha iyi demiyor mu? Dönüyor. Döndüğünde bu niye dönüyor ya? Normalde dönmemesi lazım.
Çok büyük yapmışsınız ondan.
He la.
Büyük yaptığınızdan taşımıyor şimdi.
Bunun içine iyi pişmez değil mi?
Abi pişmez. Bu ne böyle? Yarım kilo şey takmışsınız. <laughs> Şişin birini. <laughs> Et takmışsınız. <laughs> Derdiniz neydi bu kadar?
Ben yapmadım ya.
Kim yaptı bunu?
Rahme yapmış.
Hemen adam az yapar.
Ha?
Yarım bu ne? Yarım kilo şey takmışsın. Et takmışsın şişin birine.
Biliyor musun?
Büyük yapmışsın. İçi diyor iyi pişmez diyor bunun diyor.
Böyle
Dayın.
Olsun bir kişi bir şişle doyar işte daha iyi.
He.
Kibar oldu mu da iyice küçücük kalıyor pişince.
o da o da mı?
Tamam varım. Nasıl bilirsin?
Kimse şişine şey kondurmaz yaptığı işi görüyorsunuz arkadaşlar.
Herkes sevdiğine sinekli demezmiş. Değil mi? Öyle mi diyorlardı?
Ben <coughs> bilmem öyle lafı. Ben daha küçüğüm.
Küçük müsün?
Ee,
Nasıl küçük? otuz, otuz bir yaşına girdin. doksan dörtlüsün. Yaşını söyleyeyim.
bir de şeyi söyle senin keşke. Doğum tarihimle T C kimliğimi de söyle.
yedinci ayın yirmi dördü.
Yani bilemedin.
yirmi üçü mü?
yirmi üç tabi.
yirmi dört değil midir ha?
Yok canım, bildiğin o kadar işte.
Ha? Şuraya çevireceğim bak. Kızaran illerini kızarma illerini koyacaksın şuna bak. Şuraya hiç kızarmamış mesela bak. Ha? Şöyle bak. Bir döndü geri onu çevir böyle.
Aa,
Tamam, görüşürüz o zaman.
Görüşeceğim size arkadaşlar. Hasan malı götürüyor arkadaşlar. Bu çiğ mile mile demiyor. Bu et böyle yenir diyor. Böyle seviyormuş.
Çiğ değil ki o ya. Biz sadece çok çiğ seviyoruz.
Arkadaşlar şöyle pişiyor daha bunlar yanacakmış, kuruyacakmış. Kuruyunca etin bir anlamı kalmaz ki.
Ey.
Bunu kime sorarsan sor. Et de o zaman tadı kalmaz. Ben böyle severim arkadaşlar.
Koy ağzına. Sen sen. Güzel ağzına. Onu bana
Etten anlayanlar bir yazsınlar da bunlar da öğrensinler değil mi arkadaşlar o da?
Dedim şöyle bir şey arkadaşlar. Orada da Ayaz var, Ömer var, Yüksel var, Cansu var, Leyla var, Rahme var, Rahme Depemde.
Bu senin. Konuşmanı bozma.
İlkay da karnını doyurmuş.
Besmele'ni bitir de.
İlkay da fasulye ayıtlıyor.
Ayaz sana ne kadar yapayım? Şöyle şöyle. Ayaz büyük. Büyük mü yapayım? Şöyle bütün yapayım bayağı.
O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle çayımızı da koyduk. Karnımız doydu. Fazla fazla. Allah kesemize bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Ben şimdi Ayaz'ı götüreceğim. Okuldan getirdim. Çayımız kaynasın. Çayımızda görüşürüz arkadaşlar. Koç çayı iyi olur. Koç çayı içenler bilir. Evet arkadaşlar. Evlat işte boğazda geçmedi. Köydekiler yedi. Gurbettekiler yemedi. Bunların da haklarını helal etsinler. Canlar, canlar sağ olsun.
Kesenize bereket, çok güzel olmuş.
He.
Ellerinize sağlık. Ha. Yatak odasına bak.
Fazla aldım. Gelen giden olur girdi. Bir Ayaz geldi. Bunu da Ayaz okuldan aldım ben de. Ayaz yayan geliyormuşmuş. Almadan söyledim.
Hayvan
Bekçilerin kapısında gördüm. Ayaz nereye gidiyorsun dedim. Eve gidiyorum dedi. Gel götürürüm dedim. O da getirdim. Sonra bunları aldım. Gel bize gidelim diye ekmek yedim. Gidelim dedim. Giderim dedi. Biz oynadık işte günden. Onun karnından doyurdum. Ben de bunu pişirdim. Sonra bunu da dermana götürün de insan dedim. Aslında ben çağırdım arkadaş. İşimiz vardı gelmedi derman.
Hepinize sevgiler, selamlar bu arada canlar. Valla çamaşır katlıyordum ben. Bir de çamaşır atacaktım. Sonra da e, buzağlarımıza şey mama vermeye girecektim. O yüzden Nay da zaten ahıra girdi. Ali de yok. Canım girdi yoksa.
Ayaz sen misin lan kedi mi ya o?
Kedi kedi. Ayaz'ın kedisi.
Burada bir tane verdiysin onu.
Ah.
Kokusunu aldı ya.
Şunu da ver. Ondan sonra canım. Bir de şunu da. Şunu öyle elinden al da dök git.
Hadi bakalım.
Aras mı? Benim kedime canım kedim Aras.
Evet.
Hadi bakalım kendine.
Doydular vallahi. Şeyi aldım, verdim. Et de verdim. Her şeyi veriyoruz arkadaşlar.
Bizim, or bizim orada var aynı böyle.
Havalar da soğudu.
Normal böyle şey et ne olmasa yemiyor. Miyavlıyor.
Ama bizimkiler gibi hepsi yiyor.
Ha.
Biz kaynana güzel gidiyor arkadaşlar. Babam dedi içecek doldurmadı. Babam dedi içecek doldurayım sana, o istemedi. Ben de tek içeceğin aram yok. Ne ayran ne hani içecek.
Ha, içecek diyor hani. Çiçek diyor herhalde.
İçecek.
Ha, benim kedim var acayip böyle.
Ha.
Bir başka kediler de vardı. Yine döktüm direkt etli olan aldı.
Sana çekmiş kedimde.
O zaman ben gideyim arkadaşlar. Közde çayımız kaynıyordu. Ben derman sıcak iyisini getirdim.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ayaklarına sağlık.
Hı.
Allah razı olsun.
Bana bundan iki üç tane koyalım mı?
Kuzenlerin de kesesine bereket. Onlar da tatlamış.
He.
Ben bunu çok seviyorum. Bana iki üç tane koyalım.
Tamam yok şurada.
Ben orada hiç.
Babam da, babam gibi de şey yapmışlar, tatlamışlar
Tamam mı?
Bize de almışlar arkadaşlar sağ olsunlar.
da he.
Bizim kaynın
İki üç tane koy.
Boş boş oturmayı sevmem ben.
çocukları he, simidi almışlar.
Üç dört tane koy.
Nevşehir simidi. Tatlı almışlar.
Evet, tamam.
Keselerine bereket olsun.
Hmm.
Allah daha çok versin. O zaman bakalım çayda görüşürüz arkadaşlar.
Valla kırçay da iyi olur.
He.
Afiyet şifa olsun size.
Hadi sana da afiyet olsun.
Sağ ol babacığım.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz inşallah. Ben
Çayımı şöyle demledim arkadaşlar. Dermana oraya gittim geldim. Bir kadar çay kaynamış. Bunlar fasulye devam ediyorlar. Fasulye bitirecek diyorlar. Ben fasulye üç gün ayıtlandı dedim Leyla. Rahme, Derman, Derman demişim İlkay. Annesi zamanın biraz da ben ayıtladım. Bugün bitirmeye karar verdiler. Bitirelim ondan sonra gidelim diyorlar. Sağ olsunlar. Bir tanesi yazmış. İlkay annene çok yardım ettin diye.
Allah razı olsun.
Hepsinden razı olsun. Gelenler ilgiyorlar.
Yani kazandılar.
Hepsinden Allah razı olsun.
Kazandılar, kazanlar değil. Hadi. Böyle şey yapıyor. Bizim yiyeceğimizi bitiriyoruz.
Çocuklarımızın hepsi şey arkadaşlar. Birbirimize var yok geliyor. Onun işi olursa biz görüyor. Bizim işimiz olursa görüyor. O zaman çayımızı çeken görüşelim. Evet arkadaşlar, çaylarımız
Nerede nasıl?
kaynadı şeyde. Köz çayı.
Bana da katsanız.
Bizim yiyenlerin de kesesine bereket. Gurbetçiler almış tatlımızı, simidimizi.
Yasin ben gelirken bitirdik bundan edeceğim ne?
Rahime simit de vardı.
Şehirden gelirken yediydik ya.
He.
E ondan aynı.
He, oradan
Çay içince ye.
Ama taze çok güzel oluyor.
oradan almışlar. He.
Ellerine sağlık.
Aynı insan.
İyi iyi.
Hasan'ı görüyorsunuz arkadaşlar değirmende.
Teyzesine bile.
Hasan değirmenden mi geliyor?
Onu ütmüş Hasan.
Dayım da şey mi yaptın yoksa diyor.
Gel.
Zımparayla mı yaptın yoksa diyor. <laughs>
Acayip toz üfleniyor var ya, gözlerin hep doluyor yazık.
Ee, son gözlerine hep kanlandı.
He.
Ben orada yapsam benim gözlerim kurur herhalde.
Gözlük taksa daha kötü oluyor.
Tüh.
O da öyle, o da.
Gözlükte şey telledir, funaldır.
Arkadaşlar biz de çayımızı içelim, kaçacak şimdi. Az bir şey fasulye kaldı. Onu da anneme bıraktık.
Yo yo yarın ederim ben kalanı. Bak bir çok ettik vallahi.
Sen daha yetene kadar o şey.
Babana ikişini yanca ettiler diyor diyor.
Ben de ya bırakacağım içeri aman kalan da yarın içeri kalan.
Ne kadar kaldı anne?
Şu
Az mı kaldı?
O
kuyuleyen diye.
E, yap verelim beraber.
kaldı, başka yok.
Hasan
Bunlar gitsin
Yok ya.
yapmayacak.
dediydim de. Ne mi?
Hasan yapmayacak gayrı.
Yapmıyor mu?
Şu ilerindeki kaldı sade.
Yo, bir dinlensin gayrı. Yoruldu yazık.
Ee,
Yeter.
ben de şu üstünden gittim yeter.
Sen motor, motoru ayarlasan. Motoru şarjını tak da.
E canım onu ayarla bir bunlara gitsinler.
İbrahim'e verelim.
Tamam.
Sabahına da kalk kepçeye takalım.
Ha, o kendisi gelir biraz sonra.
He.
Rahatsından gidelim biz.
Ne oldu?
Şunu babama verin.
Ne oldu anne?
Tamam, şekersiz içer.
Yarın biter ora benim şey. Yarın buradan kaldı. Bir, bir bütün de oradan gidersem çok keşfedin.
Olabilir annem. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Bu taraf geniş ya, buraya iki taraflı gidiyorum.
<laughs> Sevdiği şeye bakar mısın?
Rahman çay al.
<laughs>
Şey, hadi kes kalan yüksel.
Kapatın şişiyi der. Neymiş?
Aynı alsın.
Kesin mi?
Neyi seviyor mu?
Alsın.
Sineği, bebek sineği.
Ha.
Hadi kestik, görüşürüz o zaman arkadaşlar.
O zaman görüşürüz arkadaşlar varım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize iyi akşamlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Ellerinize sağlık, kesenize bereket tekrardan.
Allah'a emanet olun, kanalımızda kalın hadi.
Ben hiç göremiyorum hadi.
Ben de hiç göremiyorum.
Kapanış yapmıyor arkadaşlar. Daha videomuz yarım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Olsun olsun. Biz ama olmazdık bir daha o yüzden.
He, olsun Hasan, Hasan'ın lafına bakmayın siz. Kapanış yapmıyoruz daha. Videomuz yarım.
Şuramıza gir annem.
Böyle
Patates
Onu ben
arkadaşlar şöyle bir yorulduk.
yapmış babaannen anne.
iki tane kulaklık.
Hı?
Cansu'na Leyla hazırlamış karpuz.
Annem pişirmiş vallahi, ellerine sağlık.
Ama biri de kırılmış anne.
Ben de bir sineği hazırladım.
Anne biri kulağı kırılmış.
Ne onun adı? Domates pilav. Patates, patates kızartmış.
Herkesi de Ömer'ime pişirdim. Yükselimine.
Hani yükseliş pasta bir mi orana?
He onun karnı tok herhalde.
Domates biber öldürmüş Hasan'ın sevdiğini. Turşumuz var, soğanımız var.
Aman bismillahirrahmanirrahim.
Hacı.
Eline sağlık anne.
Bir de bizim rahatsız, yorulduk arkadaşlar.
Güle güle.
Bugün taş ayıtladık.
Patates nasıl güzel yapmış babaanne, nasıl?
Taş taş diyorum ya, taşı bir bitirdik. Taş da bizi bitirdi.
Ellerine sağlık Ömer.
Ellerine sağlık.
Hı.
Hoca hele iki tanesi bir büyümüş, zor çektik sahasına. Yine halatına.
Oralar öğren öğren.
Cingi taşın bir tanesi de öyle oymuşlar biliyor musun? Aynı şey gibi, yuva gibi.
Niye?
Ana ne mi?
Altında bir şey var? Oralar eski tarihilermiş ya.
Ee.
He mi?
Evet.
Aman gömüne çıkaydım.
<laughs> Rahatsızlıktım bu hale bunun ortası.
<laughs>
Cingi taşını nasıl oymuş? Eskiden şey yaparlar ya şöyle bulgur, bulgur, bulgur çekerler ya şöyle.
Oraları ne ettiler kim bilsin. Oralar evi de ev.
Hmm.
Aynı onun şişesi gibi.
Evmişmiş oralar kaç gitmişler.
Değirmen de belki de.
Heh.
Değirmen taşı.
Değirmen taşı gibi aynı.
Aman ha.
Ama büyük, ağır ikimiz gücünü attık.
Anneleri ya yağlandı.
Ne yağlandı anne?
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Meyve.
Ne meyvesi? Hı.
Hacı.
Pilav o pilav, meyve değil.
Daha kalmamış.
Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Güneş inmeye yakın. Çütten geldim. Yorgun halimde. Şu biber vardı. İki, iki leğen biberdi bu. İki leğen kırmızı biberdi yani. Bahçeden topladım.
Kamberleyin he.
Hamur leğendi. Kurumuş. Şimdi çektirdim geldim. Çilemeden çektir geldi Leyla gittim.
Bu ikilerinden üç buçuk kilo çıktı. yirmi beşerden elli kilo gelir fazla diyeyim de eksik olmasın da fazla gelir yani.
Ee, tabii.
Ağzı böyle böyle yalnız, <clears throat> yalnız adam kaldıramıyordu onu.
Şu ileyenler doluydu.
Ağzı beraber kaydedi. Üç buçuk kilo çıktı. Yasemin Özdemir hanımefendi ne satıyorsunuz şeyi çok ballandırıyor musun ne demiş? Etten pahalı satıyorsunuz demiş. Bunu elli elli beş kilo gelir.
Allah'a gözlerim şişti.
Kilosu elliden saysan ne eder? Bizim bir şey emeğimiz olmayacak mı?
Akşama da bakalım.
Bunu bak burada kaldırıyor. Orası seriyor. dört beş kişi kıyıyor. Bunun sulaması var. Gübresi var.
Stilini satın aldık.
<clears throat> Stilini satın alıyor. Su parası var. Yasemin Özdemir Hanım sen herhalde bol keseden atıyorsun da sen böyle işlerine uğraşmıyorsun. Bak şu paklayı ta dünden belli uğraşıyor. Altının incesi bu ufağı.
Bunu ben yiyeceğim.
Bunu, bunu biz kendimiz yiyecek.
Ee, ufak diye iş etmedim.
Ayıtla bak.
Kalburun ufağı.
Çine'den geçen bu.
Şimdi geçirdim.
He.
Pasaklısı bak seni. E, ayıklayayım, incesini koyayım.
Hem sen niye şey diyorsun da biz millete zorla satmıyor ki, biz sekiz yüz lira diyor şeyin, biberin kilosu yüz lira fasulyenin kilosu diyor. Adamlar kendi diyor soruyor. İşlerine gelen alıyor.
İnşallah şitmiyorlar, Allah razı olsun.
İşine gelmeyen almıyor. Zorla vermiyor ki. Böyle bazı mide bulandırmasanız çok güzel de.
Zorlamıyorlar. Ta sabahına onda oturdum. Vallahi gözlerimle şişti. Bak hele daha bir namazımı kılıyorum oturuyorum. Bir ekmek yiyeyim oturuyorum.
Şunun ortalığa bak her tarafı bunlar hep kalkacak.
Bir aynı.
Emek veriyor bizde böyle kendiliğinden olsa da biz de satın alsak da satsak.
Ee,
yüze alsak da yüz yirmiye satsak, yüz elliye satsak. Hatta bunun da bundan elli elli altmış kilo biberden çıkıyor bu üç kilo, üç buçuk kilo.
vallahi şu ondan iyi geldi bana. O, o şu o biberden.
Allah. Emek veriyorsun ya bunun içine mesela beş kilo yağ kattık.
Ee, gördün mü? Elimde bak. Daha ittiğimize, iyilediğimiz bizim emeğimiz hiç mi olmayacak demek yavrum.
Herkes hambarlar mı çalışacak o zaman?
Ana.
Ya bizim de şeyimiz olacak. Hatta biz bunun kendi bahçemizden kalması yapmazdık.
Emeğim olmasa ben niye sattım da sana? Benim seyircilerim alır, sen almazsan alma. Sen konuşma.
Aldığından değil kız. Al, alma sistemi yok.
Ama sordum ben.
Mide bulandırıyor.
E daha bak, bacım çocukludan aldı gitti.
Mide bulandırıyor.
Altı buçuğa aldıydı, yedi buçuğa. Altı buçuk muydu, yedi buçuk muydu?
He.
Bir yüz lira koyduk. Onda mı koymayalım bir senedir. Ana.
Benim bir, bir önceki videoyu bir izle, şeyden bir izle. Gonca Hanım var. Bizi devamlı izler. Onun yorumunu başa şittim. Sabitledim. Aldım diyor, içinde diyor şey çıktı diyor. Ne?
Girelim.
Kiremit tozu diyor.
Allah'a şükür bizde kiremit tozu yok. İçine katkısı yok, şey yok.
He.
Bildiğin has biber.
Uha yok, yu yok gümüş gibi. Çocuklar birikiyor, çürüğünü, çarığını ayıtlayıyor ondan sonra. Doğra yok, seri yok, zahra seri gibi daha gösterler. Orada duruyor da şey doğradıkları.
He. Şimdi seriyor, akşam topluyor, sabahın gir seriyor.
Bizim emeğimiz ne yanım zahra, zahra gibi oldu bize aynı bu.
Bu beş altı günde ancak kuruyor. Bu kolay değil.
Kopaklana kuru diyorum sen diyorum. Vallahi bir bitse de bir kurtulsam diyorum.
Bir de havalar bu sene şeye gitti.
Soğuk gitti.
He. Çok nazlandırıyorsun, ne bileyim ne diyorsunuz diye yazmış. Sen almıyorsun, görmüyorsun.
Onlar hiç nazlandırma, almasın canım.
Ne yapacaksın? Alana da biz zorla satmıyor zaten.
Bizim seyircilerimiz alıyor. O almazsa almasın.
Arkadaşlar şimdi yazmışsınız şeyi, fasulyeyi, fasulyeyi kaça veriyorsunuz? Fasulyeyi şimdi ben dermanın oraya götürürüm. Dermandan on beş kilo istemişler, beşer kilo. yüz liradan veriyor. Benden ne isteyen oldu? üç kilo bir istediler, on kilo bir istediler.
İstiyorlar canım he.
altı kilo bir istediler.
Tazecik pakla pişmezse geri salın. Biz sarın paranızı hemen salarız vallahi. Halve gibi pişmezse bize geri salın vallahi paklamızı.
Tarladan yeni topladık, yeni şişti.
He. Tazecik pakla.
He.
Bak iki avuç var vallahi hiç katmadım da zehir olsun şey etmedim de yani bildirkinde. Şurada duruyor. Güleğin içinde. Bunu da katmadım uhanı bak uhak değil.
Ufa daha iyi olur bunun göre.
Uha da bu çiledenin geçince.
Of, biz kendimiz yeriz bunu olsun.
Bunu biz yerik. He.
He.
Uhanı ben kendim ıcık ıcık pişiririm yiyorum.
Allah, vallahi diyorum Allah şunu şu tam iki leğendi, belki fazlası var yani iki leğendi. Bu çıktı üç buçuk kilo. Daha bunun içine yağ katacağım.
He. Orasıya veriyor. Çekiciye veriyor.
Şimdi sekiz yüz lira para verdim geldim ben çekiciye.
Bak. Ancak konuşuyorlar bunlar.
Yani onu, onu bedava ne kadar belliyorsun ya.
Ama desin bizelere desinler ya. O kişiler desin ne yapacaksın adam değil mi? O kişiler desin dursunlar ne yapacaksın? Bizim alanımız da var, satanımız da var. Sana yalvarmıyor alma değil, al değil. İyice çene yorduruyorsunuz, hiçbir şey yok.
Daha bitti. Benim zaten otuz, otuz kaç kilo biberim vardı. yirmi yirmi beş kilosu gitti.
Sattık bilene elhamdülillah seyircilerimize.
Daha isteyen var. Parasını şu gün atım. İ B A'nın gönder. Şu, şunda yirmi beşinde aylığımı alacağım diyen var.
Allah razı olsun. Hepsi aldılar. Sevenlerimiz hepsi aldılar.
Lider Fatma bacım öyle dedi. Ondan sonra alacak. Bir tanesi daha var. Yine ayın yirmi beşinde maaşımı alacağım.
Ya.
O zaman atım.
Vallahi maaşsız da verdik öyle istedik. Yenge ne olacağımız sanki. O bize güvendikten biz de ona güvenirik.
He canım.
Vallahi bugün öyle bir yoruldum. Bu tarlayı bir daha, o tarlayı bir daha ekmeyeceğim.
Ekmek.
İcari bir tarla tuttum arkadaşlar. Giden sene giden sene boş kaldı. Ondan sonra, ondan önceki sene ektik. dört beş motor taş çıktı içinden. Sürdükçe taş çıkıyor. Bu sene
İşte yoruyor seni o da.
eski öğrenmiş herhalde. Eskiden orada yaşarlarmışmış.
Yorar yorar. Oralar evmişmiş yüksel. Ondan.
Hatta orada bir gün taş çıktı bir tane böyle içi değirmen şey taşı gibi bulgur dövme taşı vardı şöyle onun gibi. Ortasını nasıl oymuşlar? <clears throat> Rahatsına ikimiz gücünü attık şeyin.
Neydi ki neyse? Kapı mıydı, pece miydi?
Kepçenin üstüne. Yok ki bildiğin şu bulgur çekme şişesi vardı ya.
Belki de etme mi düvellerdi ki? Getirseydin süs yapardık hayatımızı.
Biz rahatsına ikimiz zor attık şeye diyorum. Kepçenin üstüne he ağır, kalın.
Büyük mü? Kepçemizin üstüne koysan gelseydi.
Aynı şu leğen gibi. Leğen gibi kalın.
Kepçeye koyamaz mıydın öyle kepçeye? Olurdu. Yerimize süs yapsaydık diyorum. Ezelki adamların taşları.
<clears throat> Oralar öğrenmişmiş. Orada pınar ne, pınar ne vardı eskiden.
Allah.
Orada ot biçerdik.
Ee.
Oralar eskiden çok suydu. Şimdi yok arkadaşlar. Çöl oldu oralar. Oranın kayacık derlerdi. Kayacığın ot olurdu. Has ot olurdu. Ondan sele örürlerdi. Hasır örürlerdi.
Şimdi ben düşündüydüm otları.
Ekmek, ekmek sulama sofrası örerlerdi.
Otlar nerede var ki? Elmasıma ekmek sofrası öğrenecektim, öğrenemedim yok.
Vallahi işte nasıl koymuş hiç bilmiyorum. Bak bu sefer de soğanı çıkarmış.
Ana, öyle ben. Ha?
Sobayı kuracaktık, bugün sobayı kuramadık.
Yok kuramadık vallahi kaldı.
İş bitmiyor arkadaş. Şu fasulyeyi kaldırdık gayrı ortadan. Bunun işi bitti de bu kalmış.
Şu kaldı şeyimin üstünde, masamın üstünde kaldı elhamdülillah.
Hepsini ayıtladık.
Bitirdim seyircilerim, teze zabanına oturdum vallahi. Daha kalkmadım. Ancak konuşuyorlar. Vallahi kollarım duruyor sabahdan. Yatarhana. Ay ya, böyle o çıkan pasaklara ne? Her yerimiz bülbül gibi oldu aynı. Ben hiç sevmezdim Leyla'ya.
Kalmadı. Bir iki üç gün daha bir şöyle bura böyle şey olacak da ondan sonra inşallah buraya bir şeye tıkacak.
İyi olur inşallah.
Buraya bir çilpiye tıkacak.
Torbalarım yıkanacak. Ondan sonra da onlar, bunlar derken işi görürük canım bitse bir. Şu kızarsa da bir atırsak.
Yarın, yarın inşallah ben Allah izin verirse arpayı çakladım gelip. Hem ilaçlattım.
Yüksel şeye mi dolduracağız siz? Kasaya mı doldurup da şey edeceğiz?
Kasada duracak kasada.
Kasaya mı dolduracağız arpayı?
He.
Torba değil yani, değil mi?
Kasadan şiine dökerler tenkeyle ya da kuvayla.
Ee.
Mübzerin üstüne oradan ekerik.
Yo yo çalkadarken hinci şey diyeceksin ya, oradan alacaksın ya. Torba yok diyorum yani.
Ha orada, yo, kasaya dök, oradan kasaya dolduracak.
E, oradan da boşaltacağınız çalkatacağız.
Oradan ölçecek ne kadarsa.
E.
Gidecek, ilaçlattıracak, çalkayacak. Kırığını, çıkığını, taşını, toprağını. Ondan sonra ekecek Allah izin verirse mübzenden.
Allah Allah. Eller yüz liraya, yüz liraya satıyorlarmış şimdi. Biberin kilosunu yüz liraya veriyorlarmış. Biz ne bileyim ne nazlandırdık ne gördük. İyice şekerlendiriyorsunuz diyorlar yani çok.
Dün bir, de, dün bir tanesi yazmış seksen, seksen lira biberin kilosu diyor. Sadece yeşil biberin kilosu.
He. seksen liradan yüksek liraya diyor diyor dünyalar.
Bunda yirmi beş kilodan otuz kilodan bir kilo çıkıyor.
Bir şey çıkmıyor ki. Bizim yorulduğumuz yanımızdaki de ha emeğimiz diyor, bahçemiz diyor, israf etmiyor.
Ne yapacaksın? Bazen de boş, boş kalıyorsun.
Boş durma, boşa çalış, boşa çalış.
Boş kaldığında onu yapıyorsun işte.
He. İşte böyleler yoruyor insanı çeneleriyle.
Ya üç tane işte yüz tane bir tane çıkıyor. elli tane altmış tane yiyorum geliyor. Bir tanesi
Yo da şey, oku, okumuyorsan kapat dursun.
alan, ad-, alan adamlar demiyor.
Onlar da düşünmüyorlar ona. O desin dursun kimse. Vallahi alıyorlar koyuyorlar seyirciler. Misin gümüş gibi.
Biz geçen bir tane kardeşimiz Aktaş, ne Aktaş'tı?
Kendi malları gibi gitsinler yani.
Avrupa'da kalıyor. Kendi Bursalı, Bursa'da. Annesini oraya gönderecek. altı bin yedi yüz lira şey aldı. Fasulye görmemiş. Fasulye de dünya görmüş. Geri bana telefon çıkmış. altı kilo da fasulye bize gönderebilin. yüz lira demiş, hiçbir şey demedi.
He.
yüz, yüz liraya nedir? Çocuk bile almıyor vallahi yüz lira.
Esrah yüz liraya çocuklar almıyor.
Bir dondurma yetmiş lira. Şu çocuklara dünya dondurma aldım. elli beş altmış lira. Şu kadar.
O da zeradan dondurma. on liralık dondurmalar. beş liralık dondurmalar.
Yine bir şey olmazsa bundan bir kilo fasulye yüz lira alsan bir yemek gider. Bir yemek gider, o da beş altı kişi karnını doyuruyor evde.
Allah.
Yanına da bir salata yapan. Bir soğan kesen.
Mis gibi.
He. <clears throat> Kafanızı artık arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Allah'a emanet olun.
Biz de değer amel aldık. yüz yirmi liraya bir kilo değer amel aldım.
Ayçiçeği aldık he biz.
He ayçiçeği. Ben hiç yoğmuş, çoğumuş, çoğumuş değil mi?
Var elli liraya da var ayçiçeği.
He.
İçi boş. Yarısı çürük, yarısı çarık.
İyisi iyi para.
He. Var biber altı yüz liraya da var. yedi yüz liraya da var. Ama ne olduğu belli değil. İçinde toz var. Toprak var. Krem tozum var.
Ne olursa olsun canım.
Ben öbür sene gördüm bir tane çizmeyle adam içinde karıştırıyordu. Fareler cırır atıyordu böyle. Onun bir tane ala ala yiyeceksin. Biz bunu akşam, <clears throat> akşam kaldırıyoruz. Şu şeyimizin içine. Terasın oraya. Sabah seriyor. Akşam kaldırıyor, sabah seriyor. Bunun emeği var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kafanızı artık kusura bakmayın. Bizim sözümüz o kendini bilen kişiye. Kim?
Gel gel Ömer'im gel.
Ömer!
Ömer. Ne oldu baba? Bir şey yok baba. Ömer bana
Yaptı mı babangil, yaptılar mı?
Ömer bana dede dedi la.
Yapıyorlar mı?
Ömer. Bana dede diyelim.
Şaşırdım.
Annem bunu
Yok anne.
Annen gitti oğlum. Yerinize gitti ya.
Yanınıza gitti ya. Çıkmadı mı odanıza?
Sen nereden geliyorsun?
Odalana çıkmadı bu.
Ne mi? Garajdan mı geliyorsun? Hadi akşam.
Annem baba bana vermedi.
Ha, akşam oldu.
Vermedi mi?
Hadi kocuğun giy.
O yüzden
Hadi bakalım.
Bir
baba.
Üşümüyor mu?
susadım.
Susadın mı?
Ömer bana bir su getirsen bulsun.
Ben de susadım da ayağım toz. Benim bir arkadaşlar bir önde toprağına tarlaya girdim. Ayağımda terlik vardı. Toprakta bir şey olmuş, böyle kül gibi olmuş.
İyi olmamış mı kulluk gibi?
He.
Yağmur yağdı ya.
Aktardık ikiledik ya.
Hmm.
Yağmur da yağmış iyi tavında.
İyi.
Tapan çıkacağım.
Allah'ım cümleye ekme nasip etsin kurban olayım.
Amin cümlenin ağzı tadına yedirsin. Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.